Çocuklar bazen kendilerine söyleneni neden yapmaları gerektiğini anlamadıkları için itaatle tereddüt eder. Onların düşüncesine göre kendilerinden istenilen şey mantıksızdır. Anlamasalar bile üzerlerinde yetki sahibi olanlara itaat etmeyi öğrenmeleri gerekmektedir. Belirli bir şeyi neden yapmaları gerektiğini onlara açıklamanın bir zamanı vardır. Benim kendi deneyimime göre daha büyük ve olgun olana dek iyice anlaşılmayacak bazı şeyler bulunmaktadır. İtaat etmek Tanrı'nın yoludur ve hayatınıza bereket getirir. Anne babamıza itaat etmeyi öğrenmek, Tanrı'ya itaat etmemize yardımcı olur. Tanrı'nın sözünü ve hayatımız için olan isteğini anlamasak bile onu yerine getirmemiz gerekir. Belki de bu hayatta bir ara Tanrı'nın hayatımıza getirdiği şeylerin nedenlerini anlayacağız. Ama anlasak da anlamasak da Tanrı konuştuğunda dinlememiz gerekmektedir. Tanrı'nın her zaman bizim iyiliğimiz için çalıştığını unutmayın. Kutsal kitapta İsa'nın öğrencilerin itaatinden ötürü bir mucize gerçekleştirdiğini okuyoruz. Öğrenciler bir mucize beklemeden itaat etmişti. İsa'nın gerçekleştirdiği diğer mucizelerden bazılarını düşünün. İsa'nın gidip kendilerini kahine göstermeleri söylediği on cüzamlı, onun bu sözünü sorgulayabilir ve önce kendilerini iyileştirmesini isteyebilirdi. Ancak imanla itaat ettiklerinde iyileşmişlerdi. Bu tür örneklerin sayısı kutsal kitapta epeyce kabarıktır. Biz İsa'ya itaat ettikçe o da bize çok sayıda bereketler verecektir. Tanrı'nın yolu harika sonuçlar oluşturur.